NATO'nun Ukrayna'nın işgal tehlikesi altında olduğu iddiasıyla Rusya'yı çevreleme hamleleri bir yandan Doğu Avrupa'ya daha fazla silah ve asker yığarken bir yandan da diplomasi turlarıyla sürüyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelirken Almanya Başbakanı Olaf Scholz da Washington'da ABD Başkanı Joe Biden ile görüştü.
Would be halted if Russia invades Ukraine.
Kremlin sarayındaki görüşme öncesi Putin'in Macron'a sen diye hitap etmesi ve Fransa Cumhurbaşkanı'nı uzaktan selamlayarak onun bir ucunda oturduğu çok uzun bir masanın diğer ucuna oturması Fransız basınında çok konuşulurken Rus basınına göre ise bu mesafe Putin'in koronavirüs için uyguladığı önlemlerden biriydi. İki lider arasındaki fiziksel mesafe çok konuşuldu ancak görüşmenin 5 saatten uzun sürmesi de dikkat çekti.
Je voudrais remercier la France de participer.
Görüşmenin ardından ikilinin düzenlediği basın toplantısında Rusya için güvenlik yoksa Avrupalılar için de yok diyen Macron, Putin'e somut güvenlik garantileri teklifinde bulunduğunu söyledi. Fransa Cumhurbaşkanlığı söz konusu tekliflerin Ukrayna ve Rusya'nın yeni bir askeri eyleme girişmemesi, yeni bir stratejik diyalog oluşturulması ve Ukrayna'nın doğusundaki barış sürecinin yeniden canlandırılmasını kapsadığını duyurdu. Macron'un bir dizi fikir ve teklif sunduğunu doğrulayan Putin, bunların ileri doğru atılacak adımlar için bir temel oluşturabileceğini söyledi.
Et pour tout le reste de l'Europe. Et une réponse utile, c'est une réponse qui permet de
Putin tekliflerin içeriğine dair bir açıklama yapmazken Macron'un Kiev'de Volodymyr Zelenski ile görüşmesinin ardından kendisiyle yeniden telefonla görüşeceğini belirtti. Macron, krizin başından bu yana Putin'le ilk kez bir araya gelen NATO ülkesi lideri oldu.
В Кремле, принимать в России президента Франции.
Kremlin sarayındaki ortak basın toplantısında konuşan Putin, Ukrayna'nın Kırım'ı askeri yollarla geri almasına izin vermeyeceklerini söyledi. Böylesi bir senaryoda Ukrayna'nın NATO üyesi olması durumunda Avrupa ülkelerinin kendilerini Rusya ile çatışma içinde bulabileceklerini söyleyen Putin, Macron'a siz Fransa olarak Rusya ile savaşa girmek ister misiniz diye sordu. Putin'in basın toplantısında dile getirdiği bir diğer konu da Zelenski'den önce Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko'nun ülkesinde baskı altında tutulması oldu. Moskova yanlısı iktidarı devirerek yönetimi ele geçiren Poroshenko'nun şimdi Minsk anlaşmalarını imzaladığı ima edilerek ihanetle suçlandığını söyleyen Putin, Poroshenko'ya insani nedenlerden dolayı siyasi sığınma hakkı vermeye hazır olduklarını söyledi. Şaka yapmıyorum, politikasını beğendiğimiz için değil, insani nedenlerle dedi. Putin, sundukları güvenlik garantileri taslağına çekimser yaklaşan NATO ve ABD'nin bu konuda diyaloğu sürdürmek istediğini de vurgulayarak bunun diyalogumuzun sonu olduğunu düşünmüyorum dedi.
NATO instructors to learn and to train my troops
Öte yandan pazartesi günü Almanya Başbakanı Olaf Scholz ile Beyaz Saray'da bir araya gelen ABD Başkanı Joe Biden, Rusya'yı Kuzey Akım 2 üzerinden hedef alırken, Almanya Başbakanı Scholz'un Rus doğalgazını doğrudan Almanya üzerinden Avrupa'ya taşıyacak boru hattının adını zikretmemesi dikkat çekti. Görüşme sonrası düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Biden, eğer Rusya Ukrayna'ya girerse o zaman bir Kuzey Akım 2 olmayacak, bunu bitireceğiz dedi. Bir gazetecinin projenin Almanya'nın kontrolünde olduğunu hatırlatıp bunu nasıl yapacaksınız diye sorması üzerine ise Biden, söz veriyorum yapabileceğiz dedi. ABD ilk kez Ukrayna geriliminde hali hazırda Alman düzenleyici kurum tarafından ruhsatı onaylanmadığı için gaz sevkiyatına başlamayan Kuzey Akım 2'yi bu kadar açıktan hedef almış oldu.
Exactly. Since the project and control of the project is within Germany's control.
We will, I promise you, we'll be able to do it.
Ancak Almanya Başbakanı Scholz, Biden'ın bu sert tonunu sürdürmedi. Hali hazırda Ukrayna'ya silah sevkiyatı yapmadığı için NATO müttefiklerinin baskısı altında olan Almanya Başbakanı Scholz, Berlin'in Ukrayna'daki gerilim konusunda Washington'la birlik içinde olduğunu söylemekle yetinirken Kuzey Akım 2'nin adını zikretmedi.
Down of the decade-old pipeline project from Russia to Germany.
Kuzey Akım 2 ile ilgili çarpıcı bir gelişme de Ukrayna'da yaşandı. Kiev'de bulunan Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yapması planlanan görüşme iptal edildi. CNN'in iddiasına göre Zelenski görüşmeyi Almanya'nın Rusya'nın Ukrayna'yı işgali durumunda Kuzey Akım 2'den çekileceğini açıklamadığı için iptal etti. Baerbock ise Zelenski ile görüşmesinin iptalinin sebebini görüşmeye katılması planlanan Fransa Dışişleri Bakanı Yves Le Drian'ın planının değişmesi olarak açıkladı.
We will act together and we will take all the necessary steps and
Almanya Başbakanı Scholz'un da gelecek hafta Moskova ve Kiev'i ziyaret etmesi bekleniyor.
Mit US-Präsident Joe Biden erörterte er
Öte yandan Avrupa'nın ortasında gerilim askeri tatbikatlar ile ABD ve NATO'nun yeni sevkiyatlarıyla sürüyor. ABD'nin Doğu Avrupa'ya 2000 yeni asker sevkiyatı kararı kapsamında gönderdiği ilk birlikler Polonya'ya ulaşırken Ukrayna'ya silah sevkiyatı da sürüyor. Ukrayna askerleri ABD'den sağlanan teçhizatla tatbikatlara başladı. ABD'nin Polonya'ya 1700 hava indirme piyadesi gönderme kararının ardından İngiltere de Polonya'ya 350 ek asker göndereceğini açıkladı. Bu arada NATO birlikleri Estonya'nın kuzeydoğusunda kış tatbikatlarına başladı. Rusya ile Belarus ordularının Belarus'taki ortak askeri tatbikatının ikinci etabı ise 10 Şubat'ta başlayacak.